Hanımefendi, ne zaman gidiyorsunuz Fransa'ya?
Vallahi şekerim, kat'i gününü tespit etmedik ama en geç bir ay sonra Paris'te olmam gerekir.
Ah, kim bilir gene neler getirirsiniz oradan.
Bu sene fazla bir şey almaya niyetim yok. Yalnız bir kürk alacağım, hepsi o kadar.
Çok iyi edersiniz. Ben geçen sene burada bir vizon yaptırdım, hiçbir şeye benzemedi. Üstelik 60 bin liram gitti.
Ne diyorsunuz? İşte ben bunun için bluzumu bile Paris'te diktiririm.
Bu sene mücevher takmak çok modaymış.
Ha, evet, geçen gece Monte Carlo Radyosu'nun moda yorumcusunu dinledim. Adam devamlı olarak mücevherden bahsetti.
Bilhassa tek parça elmas taşlar gözdeymiş.
Mücevherlerinizi nerede muhafaza ediyorsunuz hanımefendi?
Bankada tabii. Fakat her baloda alıp takmak çok güç oluyor.
Ben 2 milyon liraya sigorta ettirip o külfetten kurtuldum. Şimdi hepsi evde duruyor.